Merhaba arkadaşlar, ben geldim. İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün acı bir olayla açıyoruz yayınımızı. Bugün iki yayın yapacağım bugün. Birincisi bu, ikinci bir yayınım daha olacak. Arkadaşlar maalesef küçük bir kız çocuğu istismara uğrayıp öldürüldü. 4 Nisan 2023 tarihinde okuldan döndükten sonra ortadan kaybolan, yani okuldan çıkmış ve ortadan kaybolmuş. 4 Nisan'dan beridir aranan kız çocuğu maalesef iki gün önce bir su kuyusunda cesedi bulundu. Ben size olayı bir baştan okuyayım. Haberlerde yazan olayı bir okuyayım. Kilis'te 4 Nisan'da okuldan çıktıktan sonra haber alınamayan 9 yaşındaki Gina Mercimek isimli Suriye uyruklu kız çocuğu evinin bulunduğu sokaktaki su kuyusunda öldürülmüş olarak bulundu. Olayla ilgili iki kişi tutuklandı. Kilis'te okuldan çıktıktan sonra haber alınamayan Suriye uyruklu 9 yaşındaki Gina Mercimek 12 metrelik su kuyusunda öldürülmüş halde bulundu. Mercimek'in boynunda bir ipe bağlı bir biriket varmış ve 12 metrelik o kuyunun içerisinde o boynundaki biriketle birlikte atılmış. Bununla ilgili araştırmalar başlatılıyor. Burada yazmıyor ama ben size onu söyleyeceğim. Yani bütün haberlerde yok ama şuradan hemen açayım. Tam isimlerini söyleyeyim size. Niye saklanıyor ki onu da anlamıyorum. Bu arada saklanıyor ama hani her sitede ismi yok. HB diye yazmış, AA diye yazmışlar ama Twitter'da olsun, Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun pek çok yerde isimleri net olarak yazılmış. Bu yüzden ben de rahat rahat söyleyebilirim size. Bu zavallı küçük kızımızı öldüren caninin adı Hüseyin Boğuç ve kızı ortadan yok etmeye yardımcı olan arkadaşının adı da Azittin Altınöz. Bu iki kişinin Azittin cinayeti işlememiş ama Hüseyin Boğuç bu kızı okul çıkışı, okul dönüşü evine sokuyor. Bu arada kız oruçlu arkadaşlar. Çocuk aç ve oruç tutuyor. Bu çocuğa istismarda bulunuyor, tecavüz ediyor. Sonra bu kıza işkence ediyor. Yaptığı vahşeti söylemek zorundayım. Kızın bütün dişlerini söküyor. Sonra öldürüyor. Ardından boynuna o ipi ve biriketi bağlayıp o yardımcısı Azittin, isminde hayır yok zaten. Azittin Altınöz'le birlikte kızı o kuyuya atıyorlar.
Bunun üzerine <clears throat> Okçular Mahallesi'nde Selvili Medrese Sokak'ta oturan Suriyeli ailenin 9 yaşındaki kızları Gina Mercimek'i bulmak için başlatılan çalışma kapsamında aynı sokakta bulunan Hüseyin Boğul, yanlış söylemeyeyim tekrar. Evet, Hüseyin Boğuç'a ait iki katlı evin avlusundaki su kuyusunda arama çalışması yapıldı. Olay yerine çağrılan itfaiye ekibi kuyudaki suyu tahliye etti. Suyun kuyudan çekilmesinin ardından kız çocuğunun cesedi bulundu. Ceset yaklaşık 12 metrelik kuyudan çıkartıldı. Kız çocuğun boynuna briket bağlandığı öğrenildi. Kızın cesedi otopsi için Profesör Doktor Alaaddin Yavaşça Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Su kuyusunun bulunduğu evin sahibi olan Hüseyin Boğuç, ardından olayla bağlantısı olduğu belirlenen Azittin Altınöz isimli kişi gözaltına alındı. Bu arada bu Hüseyin denen bu işte kıza istismarda bulunup öldüren kişi polisleri görünce kaçmaya başlıyor. Ve kaçarken zaten yakalanıyor. Yakalanıp gözaltına alınıyor. İşte kendisine yardım eden kişiyi de söylüyor ve ikisi de şu anda tutuklandı. Emniyetteki işlemlerin ardından tutuklandı. Kasten adam öldürme suçunda. Ayrıca hemen de soruşturmaya gizlilik kararı verilmiş. Neden gizlilik kararı veriliyor? Ben onu da anlamış değilim. İstediğiniz kadar gizlilik kararı verin. Bu adamın yaptığı suç belli. Bu adam belli. Bu arada bu Hüseyin denen bu sapık, sapkın sapık arkadaşlar çiçekçiymiş. Onu tanıyan insanlar Facebook'ta onunla ilgili bir sürü bilgi verdi. Hepsini topladım zaten. Aldım. Çiçekçi olarak çalışıyormuş. Kendi çiçekçi dükkanı varmış. Bu küçük kıza şey yaptığını, tecavüz ettiğini falan herkes biliyor. Neler yaptığını biliyor. Ve gizli kararı getirildiği halde insanlar susmuyor ve her yerde paylaşıyorlar. Bu adamın fotoğrafını paylaştılar, iş yerini paylaştılar, ismini. Sonra ona yardım eden adamın ismini. Sapıklar korunmasın. Benim en başından beridir her zaman söylediğim şey bu. Sapıklar korunmasın. Çocuklarımız korunsun. Bu çocuk Suriyeli olduğu söyleniyor. Evet, Suriyeli olabilir. Olabilir. Suriyeli olabilir, Afgan olabilir ya da herhangi birisi olabilir. Bizim ülkemizde bulunan hiçbir çocuğa, hiçbir yetişkin insan elini süremez. Hiç kimseye, bu çocuklara ya da bu insanlara zulmetme, öldürme hakkı vermez. Onlar da bir insan. Şimdi bunu söylemek istiyorum. Suriyeli çocuk diyerekten bir şey oldu bugün. Twitter'da değil, Facebook ve Instagram'da böyle bir provokasyon oldu.
İşte Suriyelilere karşı böyle yapanlara işte şöyle olsun da böyle olsun. Karşı taraf diyor işte başka türlü söylüyor falan böyle. İki taraf böyle birbirine girdi. Yahu bırakın Suriyeli'yi, bırakın Afgan'ı, bırakın bilmem neyi, ırkçılık yapmayın, kutuplaşmayın. Sizin böyle kutuplaşmanızı isteyen kişilere fırsat vermeyin. Bir çocuk canından olmuş, hayatını kaybetmiş. Buna odaklanın. Ülkemizde bulunan hiç kimsenin, hiç kimseye, bakın Türk vatandaşı olsun, hani Türkiye'de yaşayan Türk vatandaşı olsun diyorum ama sadece Türk olarak söylemiyorum. Kim olursa olsun bu çocuklara, bu insanlara öldürme hakkı vermez. En ağır şekilde ceza almasını diliyorum. Diliyorum çünkü ağır ceza almıyorlar. Tecavüz suçundan, adam öldürmekten, kadın öldürmekten, hapiste yatanlara 15 yıl deniyor, 3 yıl sonra aramızda. 5 yıl deniyor, 6 ay sonra aramızda. Bunu istemiyoruz. Bu sapıklara en ağır cezaların verilmesini istiyoruz. 21 yıl boyunca bu cezanın verilmesini istedik. 6284 sayılı kanunu kaldırtmak isteyenlere de, yani burada Allah bildiği gibi yapsın diyorum. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Yani bu kanunlarla korunan bu çocuklara, bu kadınlara artık zulm edilmesin, kimse öldürmesin. Çocuklarımızdan elinizi çekin. Eğer ki bakın sağlam ve kat'i kurallar ve cezalar verilmezse bu gibi sapıklar cesaretlenir, bu gibi suçlular cesaretlenir. Elimden geldiğince ben bunun karşısında duracağım. Şimdi yeni bir umudumuz var. Yeni gelen hükümet inşallah bu olayları üstünde duracak. En ağır şekilde cezalandırmak için, daha fazla ceza alması için elinden geleni yapacak diye umuyorum. Dilerim yapılır. Çünkü 21 yıl boyunca yapılmadı. İstanbul Sözleşmesi iptal edildi. Bakın iptal edildi. Bu solun altında birleşenler iptal etti. Şimdi de 6284 sayılı kanunu kaldırmak istiyor. Eğer o 6284 sayılı kanun kalkarsa bu Hüseyin gibi, bu Azittin gibi sapıklar elini kolunu sallayarak dolaşır. Karakolun ön kapısından girer, arka kapısından çıkar. Yazık değil mi bu çocuklara? Ve bu katillerin yüzünü flurluyorlar. Tamam, birkaç yerde gördüm flurlanmış, tamam. Artık sosyal medya var. Hiçbir şey saklayamazsınız. Bu sapıkların yüzünü ifşa etmelisiniz. Size şimdi bir şeyi göstereceğim. Bir dakika. Şuradan. Küçük kızımızın birkaç fotoğrafını göstermek istiyorum size.
Bu çocuğumuzun ne günahı vardı? 9 yaşında pırıl pırıl. Yüzüne bakmaya doyamıyorsunuz. Bu çocuğun ne günahı vardı? Şu yavrumuzun güzelliğine bakın ya. Ve babasının sesini açmayacağım çünkü neredeydi o? Ha, bu da kızımızın
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Allah rahmet eylesin. Oynaması lazım. Koşup oynaması lazım. Zavallı küçük bir kız çocuğu bu tabutun içinde mi olması gerekiyordu? Şimdi tekrar buraya geleyim bir saniye. Esas babasının bir şeyi vardı. Şunu kapatayım. Ben size göstereceğim babasını. Babasının acısını. Hı, babası burada.
إنسان بحقوق الطفل، لكل إنسان بينادي بحقوق الطفل يصل حقه بس لأردوغان، لرئيس الدولة، ترتفع الصوت، لأنه طفلة بريئة عمرها 9 سنين راحت بالساعة كل عليها مثل دقة شيء بحط العقل بالكف.
إن شاء الله.
Ne düşünüyorsunuz? Yetmedi mi? Son bir yılda Türkiye'de kaç tane çocuk öldürüldü? Hiç istatistiklere baktınız mı? Kaç tane kadın öldürüldü? Ve bizi, çocukları, kadınları koruması gereken kişiler İstanbul Sözleşmesi'ni reddediyor. 6284 sayılı kanunun kaldırılması için aynı çatı altında buluşuyorlar. Ve neydi? Siyasete getirmeyin diyorlar. Seçime getirmeyin. Hani benden seçimden biraz uzaklaşmamı, işte siyasetle ilgilenmememi istiyorlar ama geleceğimizi belirleyecek olan sizlersiniz. Eğer Cumhur İttifakı'nı seçtiğiniz takdirde 6284 sayılı kanun kaldırılacak. Bu katiller, bu sapıklar elini kolunu sallayarak dolaşacaklar. Yeterince ceza almayacaklar. Biz ceza alsın diye uğraşırken yeterli cezayı almayacaklar. Yazık günah değil mi bizim Türk halkımıza? Ve Türk halkına seslenmek istiyorum buradan tekrar. Lütfen bunları görün. Bakın son bir yılda kaç çocuk öldürülmüş, kaç kadın öldürülmüş. Bu cezaları arttıracak neler yapılmış? Bunları bir düşünün. Ve bir de şunu düşünün. Son 21 yıl içerisinde kaç kadın, kaç çocuk öldürüldü? Ve ne yapıldı? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yapılmadı. İstanbul Sözleşmesi iptal edildi. 6284 sayılı kanun olmasına rağmen uygulanmıyor. Caydırıcı cezalarımız yok. Caydırıcı cezalarımız olmadığı için böyle sapıklar istediği gibi kadınlarımıza, çocuklarımıza zarar veriyor. Çocuklarımızın üzerinden elinizi çekin. Şunun şurasında bir ay kaldı. Türk halkı bir ay kaldı. Bunları görün. Sizce bu sapık, tekrar adını söyleyeyim. Bu çocuğumuza tecavüz edip öldüren kişinin adı HB değil arkadaşlar. Hüseyin Boğuç ve ona yardım eden, sonrasında yardım eden kişinin adı da Azittin Altınöz. Sizce bu kişiler ne kadar ceza alacak? Ne kadar ceza alacak? Diyelim ki 10 yıl dendi. Kaç yıl yatacak içeride? Bunlara dur dememiz için güç bizim elimizde.
Ya ben çocuklara bakmaya kıyamıyorum. Onların gözünden bir damla yaş akmasına dayanamıyorum. Ama bu insanlar bizim gözümüzün nuru çocuklarımızı kaçırıyorlar, öldürüyorlar. Korkunç bir şekilde de hayatlarına son verip onların yani öldükten sonra bedenlerinde bile işkence yapmaya devam ediyorlar ve bu insanlar çok az ceza alıyor. Görebilirsiniz. İsminizi göremiyorum. Selam haberi sizden başka bir yerde görmedim. Çünkü bu haber fazla yayılmadı. Henüz şey olmadı. Ben tamamen tesadüfen şeyde gördüm. Instagram'da gördüm. Pardon. Instagram'da gördüm. Olay daha yeni. 4 Nisan'da kaybolmuş çocukcağız. Okuldan çıktıktan sonra evine gelmiyor. Ailesi öyle fark ediyor zaten. Aramaya başlıyor ve maalesef ev sahipleri olan Hüseyin Boğuş tarafından tecavüz edip öldürülmüş olarak su kuyusunda bulunuyor. Ve çocuk öldürdükten sonra çocuğa işkence yapmaya da devam etmiş. Adamın nasıl sadist bir manyak olduğunu görün. Ve bundan sonra da neyse 15 Mayıs. 15 Mayıs'ta inşallah her şey çok güzel olacak. İnşallah yeni gelen hükümet bu sapıklara, bu tecavüzcülere, bu cinayet işleyen herkesi. Bu arada sadece çocuklar ve kadınlara diyorum ama zannetmeyin erkekleri de düşünmüyorum. Genel olarak Türk vatandaşlarına haksız, haklı ya da haksız. Bakın kimse kimseyi öldüremez. Buna hakkı yok. Kimse kimseyi öldüremez. Bu kanun, bu Türkiye'de kanun var ama 21 yıldır biz bu kanunları görmüyoruz. Bu 21 yıl boyunca bu kanunlar suçluları koruyor hep. Bu suçlular serbest bırakılıyor kısa sürede. Örneğin size en yakın bir örnek göstereyim. Palu davası. Palu davasında her şey belli. Tuncer Ustael hariç bütün yardımcıları serbest bırakıldı. Bu cinayete karışmış herkes serbest bırakıldı. Ve yakında emin olun Tuncer Ustael de serbest bırakılacak. Buna biz dur diyebiliriz. Benim bu yayınımdan sonra, ben şimdi bu yayını kapatıyorum, bir sonraki yayına geçeceğim. Dilerim yeni gelen hükümet bu cinayet işleyen insanlara en ağır cezayı verecek kanunlarda, zaten kanunlarımız var. İnşallah uygulanmaya konur yeniden. Kanunlarımızda adam öldürmenin, çocuk öldürmenin, kadın öldürmenin bir cezası var. Ama 21 yıldır keyfi olarak uygulanmıyor arkadaşlar. Kanunlarımız var. Çünkü bütün bu şeyin başındaki insanlar biliyorsunuz, yargının başında olan bütün insanların hepsi ya kökten dinci, ya aşırı solcu ya da FETÖ'cü.
Bunların temizlenmesi lazım. Bu yüzden 15 Mayıs çok önemli. 14 Mayıs çok önemli. Kaderimizi kendimiz belirleyeceğiz. Kaderimizi kendimiz elimize alacağız. Ben bu yayını şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Konuşmayı da gerçekten çok isterim ama Türkiye'de, bakın Türkiye sınırları içerisinde kim olursa olsun, bakın dediğim gibi kim olursa olsun, ister Afganlı olsun, ister başka bir ülkeden gelmiş olsunlar, bir şekilde ülkemize girmişler. Bu Türkiye'de yaşayan hiç kimseye, o kişilere zulmetme, öldürme hakkı vermez. Böyle bir hakkınız yok. Dilerim 15 Mayıs'ta arkadaşlar her şey daha güzel olacak. Dilerim kanunlarımızda bu tür sapıklara ağır cezalar verilecek. Bir sonraki yayınım arkadaşlar bir hazırlanayım. Çok fazla kalmayacağım. Yaklaşık bir 10 dakika sonra falan buradayım. Kızılay ile Taliban arasındaki bağlantıyı, Kızılay'ın Taliban'a neler yardım ettiğini, bununla ilgili görüntülü olarak size bazı şeyleri göstereceğim. Çünkü hala inanmıyorlar. Kızılay Taliban'la birlikte değil diye. Taliban'a hiçbir şey yollamıyor. İftira atıyorlar falan diye söylüyorlar. Ben size görüntülü olarak onları göstereceğim. Çünkü hiçbir yerde yok. O da hiçbir yerde yok. Göremiyorsunuz. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.